Hepinize selam arkadaşlar, yepyeni Free Fire videosu k- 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 konuşamadım. Free Fire videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yenilenmiş Bermuda'yı hem inceliyoruz hem de ilk bulduğumuz silahla oynama challenge yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar cidden uçaktan da göründüğü gibi bayağı oyunu yani uzaktan gerçekleştirmişler. Eskiden böyle değildi. Ağaçlar falan bulanık gözüküyor uçaktayken. Fark etmişsinizdir. Bu kadar gerçekçi falan durmuyordu ağaçlar. Bu arada arkadaşlar <laughs> öleceğiz herhalde. İnşallah güzel silah buluruz ya. Şurada ne var? Güzel güzel, Thompson'la oynanır ya. Hemen bulduk. Arkadaşlar o kadar kötü bir silah gelmedi tabii ki de. Artık bununla oynayacağız. Bakalım ne kadar iyi ne kadar kötü. Bu çiçekler ne yaşıyor arkadaşlar? Yeni bir etkinlik geldi herhalde. Onu da değiştireceğiz. Tabii ki de U M P'yi buraya atıyorum. İhtiyacı olan bir arkadaş alsın. Hemen şuradan şöyle yapalım. Arkadaşlar cidden ee, ne diyeyim, eskisine göre şu evin gerçekçiliği, duvarı, <laughs> tuğlası falan, iç döşemesi falan güzel olmuş. Sonra şun, şuna bakar mısınız? Ev çok güzel gözükmüyor mu bu rengi falan değişince? Bakın arkadaşlar şimdi e, bu evin iç döşemesini size göstereceğim. Yani kiraya alır mısınız bilmiyorum. İç döşemesi tahtadan yapılma, halıları serilmemiş. Bir de e, banyomuz burada. Açık, her yer açık banyonun ya. Tamam mı? Aylık yüz dolara bağlarız ya. Ama yüz dolara bağlarız aylık. Arkadaşlar bir Thompson daha alayım mı? Yok ya. Zaten hani ilk bulduğumuz ama o da Thompson'du. Arasız kaldım ya. Hemen bunu ya şunu da almışız, atalım. Gerek yok çünkü. Şu L evin eski halini hatırlıyorsunuz mu? Zaten hatırlamanıza gerek yok. Gidip bak <laughs> gidip bakın ya. Arkadaşlar bu arada e, kit mit çanta falan alabiliyoruz tabii ki de. Sadece ilk bulduğum silahla oynayacağız. Başka silah alamıyoruz. Güzel. Teşekkür ederim dostum. Teşekkür ederim dostum. Spas denk gelse de üzülmezdim ya. Neden? Çünkü aga be. Dur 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 dur. Dalma direkt. Aldık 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 aldık. Tabii ki de takım arkadaşımız bizim her şeyimiz. Onu tabii ki de kurtaracağız.
Arkadaşlar silah alıyorum ama hızlı loot yapmak için ateş atıyorum zaten sonra. E bakın bakın görüyorsunuz. Evet, e, evi kaldığımız yerden devam edelim eve. Yani şu dışa fayans döşetmişler. Allah belanızı vermesin ya. Bir evin tanıtımını yaptırmadınız. Bir ses sıkıyor. Ağzına tükürdüğüm. Bir sakin ol bebeğim. <laughs> Bir sakin ol bebeğim. Arkadaşlar ben beğendim bu arada ya bu yenilenmiş Bermuda'yı. Siz de beğendiniz mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yanında bonus olarak da güzel güzel. Dostum ayıp ya, ayıp ayıp. Sıkılır mı öyle? Atacağız atacağız atacağız, hepsini atacağız. Sadece kısa bir loot işlemi oluyor ya. Onun için alıyorum yani. Atıyorum. Asla kullanmayacağım bu silahları derken arkadaşlar başımız çok büyük belada. Bu arada ya o ya biz. Ya Rabbim ya, ne yapayım ben ya. Bir dakika, onun da bitti. Dalalım mı? Biraz yaklaşmak istiyorum. Bomba atabiliyoruz değil mi? Evet, herhalde atabiliyoruz. Aga be. Ama baydık. La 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 la. Hasar aldım bombasından. Güzel güzel. Vaa, Türk kardeşlerimizi öldürdük. Sorun yok. Ama hakkınızı helal edin beyler. İstemsiz öldürdük. Hakkınızı helal edin. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bomba atmak zorundaydım. Arkadaşlar bence güzel gidiyor şu an var ya. Bence çok iyi gidiyoruz da mermimiz kalmadı ya fazla. Daha fazla dayanamayız. S M G lazım. Dur. İsteyeyim bari an anlayacak. Evet arkadaşlar geldim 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 geldim. Yanlışlıkla kaydı durdurmuş olabilirim. Yanlışlıkla kaydı durdurmuş olabilirim ama sorun yok. Bize biri, biri rushladı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bizi sıkıştılar, araya aldılar ya. Baksanıza şuna, adam orada. Sonra şurada bir yerde de var. Ve biri de şurada. Dur, U M P'yi aldık yanlışlıkla ya. Böyle hem alıp hem atmak da zor oluyor ya. Geri çıkacağız. Geri geri geri. Geri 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 geri. Arkadaşlar o da U M P bulmuş. İkimiz yapıyoruz bu arada challenge'ı. Geri çekileceğiz, geri. Mecbur çekileceğiz arkadaşlar, yoksa girersek ölme şansımız yüksek. Düzgün silahımız yok. <laughs> Düzgün silahımız yok.
Tabii ki de buradan yukarı çıkacağız. Bunu da belirtmek isterim yani. <laughs> Bunu da belirtmek isterim. Mermimi de pek boşa harcamak istemiyorum aslında ya. Niye gittin ya? Beni duymuyor ki zaten. Arkadaşlar şu evler falan çok iyi olmamış mı? Eskiden çok, yani ne diyeyim, ufacık bir kulübe o kadar iyi değildi bana kalırsa. Şimdi şuna bakın, koskoca bir kulübe çok iyi. Buralara lootlamışlar. Hadi gidelim dostum. Bu arada, bu arada şu dur alalım hemen. Yeni gelen. Aha adam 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 adam. Güzel. Arkadaş da var. Arkadaşlar bu silahın da dürbünü yok. Hemen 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 mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Arkadaşlar bu çok büyük ya. Bayağı büyük. Mermim bitti. Allah'ım. Sorun yok. Alan dışı kalmakta sorun yok. Mermim bitti yalnız. Gider ayağı arkadaşlar, mermimizi de bitirdik. Tamam, geçmiş olsun. Hemen şu elimizdekini atalım. Hızlı bir şekilde çıkalım. Bir dakika. Şuralarda S M G var mıydı ya? Burada buraya ne yapmışlar? Pala. Pala çok ses çıkarıyor ya. Hemen hemen atalım atalım. Çünkü her türlü ölebiliriz. Mermi beş tane alır arkadaşlar. beş mermiyle ne yapabilirim? Asas. Al sıfır. Sık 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 sık. Lan oğlum. Lan ne loot canavarı çıktın ya. Git git başka bir yerde beslen. Git. <laughs> Git lan başka bir yerde beslen. Arkadaşlar tabii ki de alandan çıkacağız. Öyle bir ölmek şeyinde bir şey olmayacak. Çıkacağız bu alandan her türlü. Basıyoruz bakalım. Drop'u bassak mı ki ya? Adam var mı? Evet arkadaşlar, eskiye göre ağaçların <laughs> biraz daha sivrelmiş. Biraz daha sivrelmiş ağaçlar. Yani biraz daha gerçekleştirmeye çalışmışlar ağaçları aslında. Ne kadar <laughs> yapabilmeye çalışsalar da becermişler. Bir dakika. Bize sıkan var.
Güzel. Arkadaşlar loot diyeceğim, S M G lazım. Bunda vardır. Ya gitti şey aldı. Oo, at at at, alma alma, manyak mısın? Tamam, gerek yok. S M G'yi alıyoruz. Keşke şu bomb denk gelseydi. Keşke gelmeseydi. Falan filan festikan. Lan ne yaptın? Ya delireceğim ya. Senin öleceğin vakti ama ya. Bu arada adam sağlam. Geri duracağım arkadaşlar. Pompi falan varsa beni her türlü alt eder tabii ki de. Of. Güzel, güzel. Artık alabilir miyim istediklerimi? Teşekkür ederim izin olduğu için. Teşekkür ederim izin olduğu için Garanecim. Garanecim. Arkadaşlar bu arada kanala abone like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hemen bunu lootladık. Tabii ki de artık çok üzüldüm. Şu an var ya, takım arkadaşımı hiç tutmak istemiyorum derken zaten bir bok bir şey yokmuş ki. Boşuna üzüldük. Boşuna duygusal anlar yaşattık burada ve kendimize. Arkadaşlar bu arada son beş kişi kaldı. Başarabilir miyiz bunu? İnşallah başarırız. Umudunuz benimle olsun. Tamam mı? Bence bunu başaracağız. Hı, İnanın. Şurada biraz dinlenelim ya. Biraz. Dinlenek ya. Salın bizi ya. Arkadaşlar alanın nereye vereceğini bekleyeceğim şurada biraz. Ona göre taktik yapalım. Bu arada otuz üç kişi izliyor. Bakın. Haritanın yarısı beni izliyor. Tabii ki de. Evet, alanı verdiği yer belli. Tabii ki de bize vermedi. Alana koşacağız. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alana koşacağız şimdi. Ee, nasıl bir taktik yapsak Thompson'ımız var. Orta mesafe silahı derken bak. Senin canını yakarım. Bana bulaşanlar öldü şimdiye kadar. Beni delirtme. Bana bulaşanlar öldü. Uzak dur. Bana bulaşma dostum. Bu güzel videoyu çöp etme. <laughs> Bu güzel videoyu çöp etme abi. Arkadaşlar burada tepeye çıkmış ya. Vay senin ben var ya. Lan gelmeyeceksin lan sen her türlü. Sen her türlü eve gelmeyeceksin mi lan? Sen gel bakayım buraya, gel gel gel. Senin kulağını ben bir çekeyim. Arkadaşlar sıksam bir işe yarar mı? Aha.
Ne haber lan? Sen bana mı artistik taslıyordun? Ha? Gelmiş bana artistik taslıyor burada ya. Tabii ki gerek yok böyle şeylere. Ee, çantayı boşaltırken çok düz koşu yaptım. <laughs> Bu arada kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı. yedi kilimiz var. Arkadaşlar ne olursa olsun bu videoyu atacağım. Neden mi? Bence çok güzel maç yaptık. Güzel adamlar aldık. Hı, tabii ki de. Yok arkadaşlar yok. Ee, biraz haritayı tanıttım size. Mesela şu evin rengi falan değişmiş ya. Güzel olmuş. Gerçek evlere benzemiş cidden, hayatımızdaki evlere benzemiş. Diğeri şey sanal ortammış. Tam sanal ortam belli ediyordu. Kim attı lan burama aynı? Bu arada araba geldi. Çok iyi. Şuraya arkadaşlar kusura bakmayın, bombayı mecbur atacağım. Boşuna attık, atmasaydım keşke. elli beş güzel güzel. Ne yapsak ya? Arkadaşlar şeyleri bayağı yükseltmişler. Sen geleceksin bana. Bu arada var ya. Sen gel gel bakayım, gel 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 gel. Senin ben bir ense tıraşınızı alayım ben sizin. O o. Yanlış kişiye çattınız dostum. Tabi bana gerek olanlar alayım. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar loot yaparken sabit durmayın asla. Bu arada her türlü öldük. Allah kahretsin ya. Çok güzel video oldu bence. Ben bayıldım. Adamların bir kili var arkadaş ya. Adamların bir kili var ya. Bunun sıfır kili var arkadaşlar. Adam bir kili bir sıfır kili var ya. Sorun yok. Sorun yok. Arkadaşlar güzel bir video geçirdim. Yani ben eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir inşallah. Bu arada iki bin bu arada iki bin yirmi bire girdik. Herkes iki bin yirmi birde mutlu olur. Herkes sağlık içinde olur. Kimse fazla üzülmez. iki bin yirmi biri mutlu bir şekilde atlatırız. iki bin yirmi gibi olmaz inşallah. Yani biraz işte böyle. Hemen lobiye gelelim.
Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Ne kadar da kötü bir şekilde ölsek de bence çok güzel bir video oldu. Yani yenilenmiş Bermuda'yı da görmüş olduk. Bence çok iyiydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.